Kıymetli Habersizsiniz kanalı izleyicileri, gündemden, dünyadan, nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen izlemiş olduğunuz videoların altına kısa da olsa yorum yapmayı, bir sonraki videolarımızda bizlerle birlikte olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan istifa eden General Moses Hakopyan, Ermenistan ordusunun Dağlık Karabağ'daki çatışmalar sırasında nükleer başlık takılabilen Rus yapımı İskender füzesini kullandığını açıkladı. Hakopyan, Ermenistan Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Hizmetleri Başkanlığı görevinden istifa etmesinin ardından Ermenistan ordusunun Dağlık Karabağ'daki eylemlerine dair Erivan'da gazetecilere açıklamalarda bulundu. Ermenistan ordusunun sivil yerleşim yerlerine İskender füzeleriyle saldırdığına dair iddiaları değerlendiren Hakopyan, Ermenistan ordusu Dağlık Karabağ'daki çatışmalar sırasında İskender füzelerini kullandı. Nerede kullanıldığına dair bilgi veremem dedi. Ermenistan'ın Rusya'dan Su-30M savaş uçakları almasına yönelik eleştirilerde bulunan Hakopyan, uçakları gerekli füzeleri alamadığımız için kullanamadık. Rusya bu füzelerin satışını engelledi. Ayrıca işe yaramayan hava savunma sistemleri aldık diye konuştu. Ermenistan Başsavcılığı Hakopyan'ın açıklamalarına dair soruşturma başlatılacağını bildirdi. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan açıklamada Ermenistan ordusunun Azerbaycan'a yönelik saldırılarında 91 sivilin hayatını kaybettiği, 404 sivilin yaralandığı bildirilmişti. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Nahçıvan koridoru hangi fırsatları beraberinde getirecek ve bu fırsatlarla birlikte dezavantaj diyebileceğimiz hangi tehditleri ortaya çıkaracak? Karabağ'da yaşanan gelişmelerin ardından Türkiye ve Türk dünyası arasındaki ilişkiler, Hazar merkezli işbirliği imkanları daha çok yazılıp konuşuluyor. Lakin meselelerin doğru bir zeminde ve hamasetten uzak bir çerçevede irdelenmesi artan bariyerleri aşabilmek adına çok önemli. Bu kapsamda Karabağ'da varılan mutabakatın en kritik başlıklarından biri de 9. maddede yer alan Azerbaycan'dan Nahçıvan'a bir ulaşım koridoru açılacağı ifadesiydi. Bunun ne kadar önemli ve bir o kadar da riskler içerdiğini peş peşe sizlerle paylaşacağız kıymetli seyircilerimiz. Öncelikle Nahçıvan nasıl bir yer ve neden bu kadar önemli? Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyet olan Nahçıvan, Güney Kafkasya'da Türkiye, Ermenistan ve İran'ın kesişme noktasında yer alır. Nahçıvan'ın bugünkü sınırlarını belirleyen Türkmençay Antlaşması 1828'de gerçekleştirilen Moskova ve Kars Antlaşmaları bir süreç halinde irdelendiğinde büyük tartışmalara ve mücadelelere sahne olmuştur. Atatürk'ün özellikle burası Türk kapısıdır, buraya sahip çıkmalıyız şeklindeki görüşü aslında bugünün 100 yıl önceki yansımasıdır.
Eğer 1920'de o zor ve buhranlı günlerde Türkiye heyeti diretmeseydi Stalin Nahçıvan'ın idaresini Ermenistan'a verecekti. Çünkü Çarlık Rusya'dan bu yana Türkiye-Azerbaycan hattının kontrol altında tutulması hayati görülüyordu. İran'ın da bu haysiyete sahip olduğu açıktır. Nahçıvan bugünkü mevcut koşullarda bir kapı olmanın ötesinde barış ve istikrar adına bir anahtar olabilme görünümündedir. Böylesine bir yönelim Türk kapısının oluşması ihtimaline karşı sırasıyla Zengezur, Nahçıvan, Karabağ hamlelerini meydana getirmiş ve jeostratejik açıdan birbirinden ayrılması zor bir bütün halini almıştır. Önemine binaen Ermeniler Nahçıvan'da da toprak iddiasında bulunmuşlar ve etik olmayan sahte kaynaklarla tıpkı Karabağ'da olduğu gibi burada da kendi kaderini belirleme hakkını sağlayacak bir demografi değişimi hedeflemişlerdir. Hatta 1921 yılı başlarında Nahçıvan'da referandum düzenlenmiş ve halkın %90'ından fazlası Azerbaycan yönetimini istemiştir. Nahçıvan'ın fiziki olarak bağlantısız hale getiren ve coğrafi olarak sınırlayan bir başka gelişme de Zengezur koridorunun bir oldu bitti ile Ermenistan'a verilmiş olmasıdır. Bugün Zengezur Ermenistan topraklarındadır. Oysa Nahçıvan'ın yüksek tepelerinden karşıdaki Karabağ'da yer alan ve işgalden azat edilen Zengilan sınırı görülebilmektedir. Tüm bunlarla birlikte yüz ölçüm olarak Azerbaycan'ın %6.3'ünü meydana getiren Nahçıvan'ı çok ciddi bir köyden kente göçü engellemek için kırsalı avantajlı hale getiren alt ve üst yapı projeleri hızlandırılmış, böylelikle tarım ve hayvancılıkta beklenen kapasitenin çok ötesine geçebiliyor 480 bin nüfuslu Nahçıvan. Ciddi bir hayvancılık kapasitesine sahip Nahçıvan'da aynı zamanda kıymetli seyircilerimiz tarım ürünlerinin tamamına yakını kendi topraklarında üretiliyor. Şuşa Zaferi'nden hemen önce görüştüğümüz ülkenin yönetiminden sorumlu Ali Meclis Başkanı Vasif Talibov, dışarıdan tek bir çöp bile girmese bir yıl kendimize yetecek erzağımızı hazır ettik demişti. Nahçıvan, Azerbaycan ve Türkiye ilişkilerinin de bir kavşak noktası. 1991 yılında Azerbaycan bağımsızlığını elde ettiğinde Nahçıvan'ın başında Haydar Aliyev vardı. Aliyev, Nahçıvan'ın tek çıkış noktası olarak Türkiye'yi görüyordu. 1992 yılında Nahçıvan Kapısı'nın ya da Hasret Köprüsü'nün açılmasıyla ilişkiler gelişmeye başladı. Ermeni tarafının köprüyü havaya uçurmak için hazırlık yaptığı bile kamuoyuna yansımıştı. Açılışta yer alan dönemin Başbakanı Süleyman Demirel, burada cereyan eden olay sadece bir köprü açılışı değildir. 70 sene birbirinden ayrı kalmış insanların hasret gidermesidir derken Haydar Aliyev, bugün büyük bir bayramdır. 70 yıllık kördüğüm çözülmüş, demir perdeler parçalanmıştır. Bizi artık birbirimizden bir tek Allah ayırabilir ifadelerini kullanmıştır. Sayın seyircilerimiz, aynı şekilde Nahçıvan'ın önemine binaen Nahçıvan koridorunun bize getireceği fırsatlar ve tehditlerle birlikte bir sonraki videolarımızda birlikte olmak üzere.
Kıymetli Habersizsiniz kanal izleyicileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.